Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber T Y T Kimya Soru Bankamızda bulunan Kütlenin Korunum Kanunu'na ait bir numaralı testi çözüyor olacağız. Vakit kaybetmeden hemen sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuzda yukarıdaki yanma tepkimesinde karbonun tamamını yakmak için kullanılan oksijen gazı kaç gramdır diye bize soruyor. Bu tarz sorularda biz biliyoruz ki kütlenin korunum kanunu geçerlidir. Yani ne kadar madde tepkimeye giriyorsa başına ne gelirse gelsin o kadar gram madde tepkimeden çıkacaktır. Hemen ifadelerimizi yazalım. Biz biliyoruz ki kimyada ok işareti eşittir anlamında kullanılıyor. O zaman yazalım. dört virgül sekiz gram tepkimeye giriyor. Yanında bir de X maddesi. Sonrasında ise eşittir çekilecek. Karşı tarafa da on yedi virgül altıyı yazacağız. Basit bir işlemdir. dört nokta sekiz karşıya doğru gittiğinde X eşittir birbirinden çıkarırsak on iki nokta sekiz gram gelecek. Cevabımızı Adana yapacaktır. İkinci sorumuza geçelim. Yukarıdaki denklemde tepkimeye giren ve oluşan maddelerin miktarları gram cinsinden altlarına yazılmıştır. Bu arada çıkmış bir Ö S Y M sorusudur. Sadece ufak bir yerini değiştirdik. Yani farklı bir maddeye sorarak Ö S Y M tarzını belirtmek istedik. Tepkime sırasında oluşan ve miktarı belirtilmemiş olan suyun kütlesi kaç gramdır diyor. Dikkat ediyorsanız her şey verilmiş durumda. Bu ifadelerde yapmamız gereken aslında üç virgül on altı ile üzerinde de yapabiliriz arkadaşlar. beş seksen dördü toplayacağız. Sonrasında ise bir kırk dokuz artı iki elli iki artı soru işareti artı ifademizde de üç elli beş gelecek. Sol taraftaki ifadelerimizi toplarsak burası dokuza karşılık geliyor. Ben az önce sizler için yaptım bu ifadeyi. Sonrasında sağ tarafı topladığımızda ise bu değerimiz arkadaşlar yedi virgül elli altıya karşılık gelecek. İkisi arasındaki farkı almamız gerekiyor. Çünkü sol tarafta dokuz verdik, sağ taraftaki değer buna eşit değil. Buradaki soru işaretiyle gösterilen ifademiz bir virgül kırk dörde karşılık gelecek. Bu da cevabımızı B seçeneği yapacak. Devam edelim. Yukarıda açıklaması verilen kimyanın temel kanununu ortaya koyan bilim insanı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Hocam bu tarz soruları sormayın diyebilirsiniz ama önceki yıllardaki çıkmış sorulara bakıldığında, hatta yılını tam olarak bilmiyorum ama on sekizinci yüzyılda yaşayan ünlü bilim insanı Antonio Lavoisier yaptığı deneyle ilgili diye bir sorusu vardı. O soruda da bir miktar kalay metalini içi hava dolu cam bir balona koyup ağzını tartıyor. Sonrasında ise klasik kütlenin korunum kanunu ortaya çıkarıyordu. Dolayısıyla böyle çok basit bir soruyu Ö S Y M bile tercih etti. Yani bizim bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yukarıda verilen ifade Lavoisier'e ait olacak. Kütlenin korunum kanunuyla bildiğimiz Fransız kimyacıya ait diyeceğiz. Dalton ifadesine geldiğimizde zaten şöyle bir yorumumuz var. Onun da önceki yıllara ait bir sorusu bulunuyor. Dalton atom kuramı hangi yasaları kapsar dediğinde kütlenin korunumu sabit oranlar ve katlı oranları kapsıyor. Aynı zamanda da katlı oranları bulan kişi olduğu için bunu da bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Boyle'e geldiğimiz zaman Robert Boyle Basınçla hacim arasındaki ters orantılıyı söylüyor. Örneğin bir elastik balonu sıkıştırırsanız hacminin azalacağını, baskı uyguladığınız için basıncın arttığını ve ellerinizi çekerseniz balonun şişeceğini, hacminin büyüyeceğini, baskıyı ortadan yani basıncı ortadan kaldırdığınızda hacminin artacağını söylüyor. Proust'a geldiğimizde sabit oranlar kanunu, Avogadro'ya baktığımızda ise mol sayısı ile hacim arasındaki ilişkiyi kuran kişi oluyor. Yani bu bilim insanları hangi ifadeleri bulmuştur diye bazen Ö S Y M bize soruları soruyor arkadaşlar diyelim. Her ne kadar basit de olsa bu tarz ifadeleri öğrenip devam edelim. dokuz virgül altı gram magnezyum şerit açık havada yakıldığında sekiz gram magnezyum oksit katısı oluşurken dört nokta sekiz gram magnezyum yanmadan kalıyor demiş. Devamında ise buna göre yanma sırasında kaç gram oksijen gazı kullanılmıştır diye bize soruyor. Şimdi bu tarz sorularda tepkime yazmanız sizin için iyidir. Magnezyumla yukarıda verdiği gibi de yazabilirsiniz. Açık havada yakıldığında dediği için oksijen kullanıyor ama yanına X maddesi de yazabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki tepkimenin denk oluşu, olmayışı, ne olduğu hiçbir önemi bizim için yoktur. Kütlenin korunumu kanunu olduğu için ne giriyorsa o çıkacaktır. Yani asıl kanun giren eşittir ürün olduğundan biz buradaki ifadenin denk olup olmayışına çok fazla dikkat etmiyoruz ama yine de öğrenmeye çalışalım. Magnezyum oksiti böyle yazdığımızda bir tane oksijen çıktığını görüyorum. O yüzden bunun önüne bir bölü iki yazacağım. Devamında ne yapmam gerekiyor? Başlangıçta dokuz virgül altı gram aldığını söyledi. Açık havada yakıldığını söylüyor ama ne kadar kullandığını biz bilmiyoruz. A kadar bir madde kullandığını söyleyelim. Başlangıçta ne kadar olacağını da bilmiyoruz. Hemen klasik her soruda yaptığımız gibi bahis işlemlerini buraya yerleştirelim arkadaşlar. Devamında ise şöyle söylüyor. dört nokta sekiz gram magnezyum yanmadan kalıyorsa elinde kalan kısımdır. Aşağıya dört nokta sekizi yazacağız. Devamında ise harcanan basamağının eksi olması gerekiyor. Bu ifadenin eksi dört nokta sekiz olacağını biliyorum. Çünkü yukarıdaki değerden çıkarırsak aşağıyı vermesi gerekecek. Devam edelim şimdi işlemlerimize. Dediğim gibi ne kadar yakıldığını bilmediğimiz için A'nın tamamını harcayacağını, buranın da sıfır olacağını söyleyeceğim. Sonrasında ise şöyle söylüyor. sekiz gram magnezyum oksit oluştuğunu, o zaman hemen geleceğim. Buraya da sekiz yazacağım. Ama buradaki ifade oluştuğu için pozitif olarak göstereceğim. Aşağıya da geldim sekizi yazacağım. Sonrasında ise dediğim gibi artan maddeler varsa bahis yaptığını bu noktada, yani başlangıç harcanan sonuç olduğunu belirtmiş olacağım. Şimdi dikkat ediyorsanız arkadaşlar her defasında söylüyoruz. Buradaki giren maddelerinizle ürün maddeleriniz eşittir. Başka herhangi bir yerde böyle bir eşitlik yoktur. Yani eşitliğin sol tarafıyla sağ tarafının birbiriyle aynı olduğu tek nokta harcanan basamağında gelecektir. O zaman dört nokta sekiz ile buradaki ifadeyi A'yı toplarsanız sekize eşit olması gerekiyor. A bu noktada üç nokta iki gelecektir. İsterseniz tabii ki şöyle bir ifade de yapabilirsiniz. Başlangıçtaki giren miktarıyla son durumdaki ürün miktarı madem birbirine eşit geliyorsa son durumda dört sekiz ile sekizi toplarsanız on iki sekiz yapar.
Başlangıçta da elinizde dokuz virgül altı ile A kadar kalır. Yani şöyle de bir işlem yapabilirsiniz. dokuz virgül altı ile A'yı toplarsınız. Son basamaktaki on iki nokta sekize eşit olacağını gösterirsiniz. Bunun farkı da A'yı verir. Yani üç nokta ikiyi kullandırır. Ama benim şiddetle tavsiyem tabii ki harcanan basamağının ürünlerdeki oluşan basamağına eşit olması. Çünkü sabit oranlarda daha çok bu noktaları kullanıyoruz arkadaşlar diyebiliriz. Devam edelim. on üç nokta sekiz gram X maddesiyle şöyle çizelim. yirmi dört nokta dört gram Y maddesi, hiçbir madde artmayacak şekilde, yani hepsini kullanacaklar. Artansız tepkime gerçekleşecek. Sonrasında kimyasal tepkimeye girdiğinde on iki gram Z, bir miktarda T maddesi oluşuyor demiş. Bunların denklemini yazmayla hemen işlemlerimize başlayalım. X ile Y tepkimeye giriyor. Tepkimesi sonucunda ise Z ile T maddesi oluşuyor diye belirtiyor. Yukarıdaki maddeleri hemen alalım. on üç nokta sekiz gram aldım. Devamında yirmi dört nokta dört gram da Y maddesi aldığını biliyorum. Z ifadesinin on iki gram oluşacağını söyledi. Biz biliyoruz ki kütlenin korunum kanununa göre girenler eşittir ürünleri, yani şuradaki T'yi oluşturmak zorunda. Hemen sol tarafı topluyorum. Bu iki sayıyı toplarsak arkadaşlar otuz sekiz nokta iki yapacak. Devamında ise karşı tarafta on iki var. on ikiyi de bu tarafa doğru atacağım. Karşılığında T kalmış olacak. Bu iki ifadeyi de birbirinden çıkardığımızda yirmi altı nokta iki gelir. Yani cevabımız Adana seçeneği olacaktır. Gelelim şimdi altıncı sorumuza. Dikkat ettiğiniz gibi kütlenin korunum kanunu çok basittir arkadaşlar. Sadece girenlerle ürünler toplanır. Onun dışında sadece sorunun tipi değişir. Biz hep aynı işlemleri yaparız. Başlayalım. Yukarıda metan gazının yanma tepkimesi ve bu tepkimede yer alan maddenin kütleleri verilmiştir. Dikkat ediyorsanız sekiz ile otuz iki tepkimeye girmiş. X gram ve on sekiz gram çıkmış. O zaman hemen bu ifadelere baktığımızda şunu söyleyeceğiz. sekiz artı otuz iki eşittir X artı yirmi iki olması lazım. X dediğim değer burada yirmi iki gram gelecektir. Aşağıdaki yargılara bakalım artık. Oluşan karbondioksit gazı yirmi iki gramdır. Bakıyorum burası karbondioksite aitti. Bu ifadem o zaman doğru. Tepkime kütlenin korunum yasasına uygun olarak gerçekleşmiştir. Arkadaşlar şunu unutmayın. Daima kütle korunur. Yani kütlenin korunum yasasına baktığımızda bu ifade daima gerçekleşecektir. Çünkü bu bir temel ve birinci yasamızdır. Her madde tepkimeye girse de girmese de başlangıçta son durumda aynı gram madde oluşacaktır. Çünkü Lavoisier der ki bir madde yoktan var olamaz, vardan da yok olamaz. Madde değişebilir, dönüşebilir ama kütle daima korunacaktır der. Ama bununla ilgili her defasında şunun altını çiziyoruz. Bu yargıya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kabınızın kütlesiyle ilgili veya katı kütlesi, sıvı kütlesi, gaz kütlesi ile ilgili herhangi bir garanti vermiyor. Bunlar korunacaktır diye bir ifade yok. Ama kabın başlangıcında ne kadar gramsa kabın sonunda da o kadar gram olmalıdır diye bir kanunumuz her defasında dediğimiz gibi varlığını sürdürmeye devam ediyor. Bakalım üçüncü yasamıza. Tepkimede yer alan tüm maddeler moleküler yapıdadır demiş. Bununla ilgili şunu bilmesi lazım. Tabii ki bir dokuzuncu sınıf bilgi ama unuttuysanız diye sizlere hatırlatma yapmak istiyorum bu noktada. Moleküler ifadesinin kovalent bağlılarda karşımıza çıktığını biz biliyoruz. Yani bir ifade kovalent bağlıysa parantez içinde moleküler yapıdadır diyebilirsiniz. Peki hocam kovalent bağ neden oluşur derseniz biz biliyoruz ki arkadaşlar ametal, ametal kovalent bağı oluşturuyordu. dokuzuncu sınıf videolarımızda defalarca söyledik. Tabii bunu yazınca da öğrenci şunu diyecek. Hocam ben zaten ametali tanımıyorum ki, nereden bileyim bunu? Onu da söyledik arkadaşlar. Job Hasan, şöyle yazalım. Job Hasan flor klorun burnunu ısırdı diye söylediğimiz bu elementlerimiz bizim ametallerimiz. Bunlar kendilerine veya benzerlerine bağlandığı zaman, yani ametallere bağlandığı zaman kovalent karakter sergiliyor. Yukarıdaki ifadelerimize bakalım. Job Hasan'ın C'si, Job Hasan'ın H'si. Burada da bir oksijenimiz var. Ne kadar madde girdiyse aynı şekilde atomun sayısı ve türü de korunacağı için aynı maddelerde karşı tarafta çıkacaktır. Dolayısıyla yukarıda verilen karbon, hidrojen ve oksijene bakarsak ametaldir. Bunlar moleküler yani kovalent yapıdadır diyeceğiz. bir, iki, üç Edirne'yi işaretlemiş olacağız. Geçelim şimdi yedinci sorumuza. Yukarıdaki tepkimede girenlerin ve ürünlerin miktarları verilmiştir. Buna göre H iki O ile C H dört kütleleri arasındaki fark yani Y eksi X nedir diye bize soruyor. İşte soru bu kadar değiştirilebilir en fazla arkadaşlar. Onun dışında yine kanun aynıdır. Dikkat ediyorsanız iki tane bilinmeyen var. Hocam nasıl bulacağım diyebilirsiniz ama ben yine geleceğim buraya bir artı eşittir artıyı koyacağım. Nedir bu? X ile on iki nokta sekizi toplarsan ne gelecek arkadaşlar? sekiz nokta sekiz artı y'ye karşılık gelecek. Bana yukarıda y eksi x'i sorduğu için ben buradaki x'i karşı tarafa doğru göndereceğim. Ne oldu burası? Y eksi x, yani istediği şey. O zaman sekiz nokta sekiz yani bilineni de sol tarafa bilinenlerin yanına gönderiyorum. on iki nokta sekizden sekiz nokta sekizi çıkardığımda y eksi x yani H iki O ile C H dört arasındaki farkı verecek. Bunu çıkarırsak da cevabımız dört olarak çıkacak. İlerlemeye devam edelim. Tepkimesinde N H üç oluşurken on dört gram azot, on iki gram da hidrojeni harcamışlar. Ama bu tepkimenin sonucunda dokuz gram hidrojen gazı artmış. Buna göre N H üç kaç gramdır diyor. Bu tarz ifadeler için arttığından ne yazacağız arkadaşlar? Bahis denilen işlemi yazacağız. üç H ikiyi şöyle yerleştirelim. Daima tepkimeyi yazınız bu tarz ifadelerde. Çünkü ileride çokça kullanacağız arkadaşlar. Bir tepkime nasıl yazılır, nasıl denkleştirilir, katsayıları kaç olmalıdır? Kimyanın en önemli ifadelerinden biridir. Bahisi hemen şöyle yerleştirdim. Çünkü maddelerden bir yerinde artan var. Bunların hepsi böyle çözülür. Şu oku bir düzelteyim ya. Yamuk oldu, içime sinmedi. Şöyle düz yapayım.
Evet, ortalamış bir şekilde ilerleyelim. Şimdi dikkat ediyorsanız on dört gram almış N ikiden. Geleceğim buraya, başlangıçta on dört gram, on iki gram da bundan aldığını söylüyor. Sonrasında ise dokuz gram hidrojen artmış burada. Ben biliyorum ki harcanan basamağında girenler kısmı eksi üç olarak şuraya yazılır. Yani üç ile gösterilir. Neden A yazdım? Şunu <laughs> geri alayım arkadaşlar. Eksi üç ile göstereceğim. Diğer maddeden arttığını belirtmediğine göre demek ki bunun hepsini harcamış. Yani on dördünü on dördü harcanmış ve sıfır kalmış. Ve ben biliyorum ki başlangıçta burası hiçbir zaman olmaz. Sıfır olarak, yani eksi olarak yazılır. İsterseniz oraya sıfır da yazabilirsiniz. Devamında ise en önemli kural gelecektir. Harcananları toplarsınız. on yedi geliyor burada ama harcandığı için önüne eksi koyuyoruz. Başka hiçbir anlamı yok. Devamında on yedi gramda oluşması gerekiyor. Oluştuğu için de bu tarafa da artıyı koyuyoruz. Son durumda elimizde on yedi gram geçiyor. Yani N H üç kaç gram oluştu dediği için burada da A'yı işaretleyebiliriz. Ama bir önceki soruda da yaptığım gibi şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Başlangıçtaki ifadeler daima son durumdakilere eşit olması lazım ya. on dört ile on ikiyi toplayıp yirmi altı, son durumda dokuz ile da bir şeyi topladığınızda yirmi altı gelmesi gerekiyorsa orası da on yedi gelecektir. Böyle de yapabilirsiniz ama benim tercihim birinci yöntem olacaktır. Devam edelim. Yukarıda bir deney yapmışlar. Birinci deneyde yedi gram X, devamında on altı gram Y kullanmışlar ve X'e iki elde etmişler. İkinci deneyde de başka gramları kullanarak bu sefer altı nokta dokuz elde etmişler. Ben biliyorum ki kütlenin korunum kanunu daima geçerli olacaktır. Birinci deneyimi yapayım. yedi ile on altıyı topladığında A'yı elde ettiğini söylüyor. A'yı bulduk, o zaman hemen yazalım yirmi üç. Devamında ise iki nokta bir ile B'yi topladığımız zaman bu ifadenin de altı nokta dokuza karşılık geleceğini söyleyebiliriz. İki sayının da toplamı arkadaşlar şurayı dört nokta sekiz gram yapacaktır. Cevabımız Bursa olacaktır. Dikkat ediyorsanız kütlenin korunum kanunu çok basittir. onuncu sınıflar için ama ne yazık ki çok zor arkadaşlar. Gerçekten şu ikisini şöyle toplayıp şuraya eşittir yazdıktan sonra birbirlerine eşitleyemiyorlar. Bu kadar kolay bir konuyu niye yapamıyorlar? İnanın anlamıyorum ama ben size bu cümleleri kurarken bile bu soruyu çözdüm. Cevabımız iki gelecektir ama yine de bir okuyayım. Yukarıda bir kütlenin korunumu gerçekleşmiş. Sol tarafta odunu almışlar. Çok güzel bir görselde yakmışlar. Kül ve duman oluşmuş. Kütlenin korunum kanunu gerçekleşiyorsa on dört artı x on iki artı dörtten on altıya eşit olması için iki kilogram olması gerektiğini söylüyoruz. Ama az önce de söylediğim gibi arkadaşlar biz buradaki katı kütlesinin korunması ile ilgili bir garanti veremeyiz. Yani duman bu kaptan çıkıyorsa uçabilir. Bir kap olarak şöyle hayal edelim. Duman çıkıyorsa buradan uçar ama sonuçta bu tepkimeden duman çıkmıştır arkadaşlar. Yani kütlenin korunumuna baktığınızda sol taraf sağ tarafa kesinlikle eşit olmak zorundadır diyebiliriz. Devam edelim. Yukarıda bir kimyasal tepkimede X ve Y tepkimeye girmiş, Z maddelerini oluşturmuş. A değeri kaçtır diyor. A'yı şöyle A buradaki ifadeyi soruyorlar. Şimdi bu tarz sorularda öğrencilerimizin bilmesi gereken madde şudur. Öncelikle onu belirtelim. Dikkat ediyorsanız burada X'in maddesinin azaldığını, devamında şurada A'dan başlayan maddenin de azaldığını gösteriyor. Bu ifadenin denklemi yazılması gerekecek ilk etapta. Yani X ile, pardon yanlış kalem aldım. X ile Y'nin azaldığını, yani giren olması lazım harcandığı için. Devamında Z maddesinin oluştuğunu şöyle bir gösterelim. Bunun yukarıya doğru çıktığını görüyorum. Bu ifade o zaman oluşuyor demektir. Yani eşitliğin sağ tarafına yazılacaktır. Peki başlangıçta ne kadar almış? Hemen onlara bakalım. X maddesine dikkat ediyorsanız yirmi gram almış. Olay başından gerçekleştikten sonra on gram elinde kalmış. Artan bir madde olduğu için bahis yazmak zorunda olduğumu biliyorum. Hemen şöyle geldim, çizgimi düzelttim ve ifadeleri yerine yazmaya başladım. yirmi gram madde aldığını biliyorum X'ten, elinde on gram kalmış. Beni ilgilendiren yer on gram harcanılan ifadedir. Yani şurası benim için çok önemlidir. Yan tarafa geldim. A maddesini almış. Dikkat ediyorsanız son durumda elinde hiç kalmamış, sıfır. Yani bu ne demektir? Hepsini harcadım anlamında kullanacak. Devamında ise Z maddesi başlangıçta hiç yokmuş. Geldim buraya düz çizgisini çektim. Hiç yok çünkü. Ve sonrasında ise kırk dört grama kadar yükseldiği için geldim buraya da kırk dördü yazdım. Başına da artıyı koydum çünkü o bir oluşan. Ve son basamağı da yine aynı şekilde kırk dördü geçirebilirim. Dediğim gibi iki tane işlem var. İkisinden birini yapabilirsiniz. on ile A'yı toplarsınız. Şöyle yazalım. on ile A'yı toplarsınız. Buradaki basamak olan kırk dörde eşitlenir. Dolayısıyla buradan otuz dört gelir. Ya da yukarıdaki ifadeleri toplarsınız. yirmi ile A'yı topladığınızda on artı kırk dört yapacaktır. elli dört olabilmesi için A'nın otuz dört olması gerekecek. Yani cevabımız Denizli çıkacak. Şunu da düzgün bir kalemle şöyle boyamasını yapalım. Gelelim şimdi son sorumuza. Her zaman olduğu gibi klasik esprimiz cevap Bursa'ymış deyip soruyu bu noktada bitirebiliriz <laughs> demeyeceğiz arkadaşlar. Soruyu çözmeyle başlayacağız. Denklemine göre kırk gram N H üç, kırk gram da oksijen gazıyla yukarıdaki ifadeye göre tepkimeye girmiş. Girenlerden biri tükenmiş. Toplam elli yedi gram da ürün, ürün oluşmuş. Ürün neyse, ürün diye bir ifade olamaz tabii ki. Buna göre tepkimeye giren maddelerden kaç gram artar? Ben şimdi bu ifadenin kim arttı, ne kadar arttı, ne yaptığını beni ilgilendirmiyor. Benim burada ilgilendiğim nokta şu. Başlangıçta sen kırk artı kırk aldın mı? Aldın. Kütlenin korunum kanunu geçerliliğini yüz yıldır iki yüz yıldır koruyor mu? Koruyor. Senin elinde ne kadar madde oluştu? elli yedi gram. Bunun dışında ne var? Artan bir madde var. Geldim buraya da artanı yazdım. Sonuçta sen seksen gram aldın. Bana ne kardeşim, arttırmasaydın. Bu ifaden de seksen grama eşit olması gerekiyor. O zaman yirmi üç gram elinde artan madde vardır. Kimden artıyordur, ne yaptırıyordur, nasıl arttırıyordur o beni ilgilendirmez ama artan madde yirmi üç gramla B seçeneği olacaktır diyeceğiz ve bir numaralı testimize veda etmiş olacağız. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.